Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak.
Kızıma küstüm ben, kızıma. Gelmedi hayırsız bir yanıma. Günlerdir çalmadı kapımı. Sormadı halimi, hatrımı. Babaya düşkündü hani kızları. Böyle değilmiş gerçek oysa. Çıkmadı bile telefonlarıma. İstemezdim bunu yapmayı ama kızıma küstüm ben, kızıma. Hiç kızım bile yokken hatta. İnsanın küsecek evladı, nazlanacağı kızı ya da kızacağı oğlu olmalı şu hayatta. Ben isterdim bir evlat ama vermedi Yaradan bunu bana. Küsecek değilim ya ona, ben de küstüm kızıma. Ne aradı ne sordu beni, ne sarıldı boynuma, ne de dedi candan bir baba. Kaynatmadı bir kap çorba, örtmedi üzerimi uyuduğumda. Hadi geçtim bütün bunları da doğmadı bile hayatıma. İmrenirim evladı olana. Kızın mı var, derdin var mı hala? Kızın mı yok, derdin çok. Vallahi.